Bir videoya doğru gelin gençler. Bugün sizinle birlikte aksesuar konulu bir şey yapacağız. Siz hangi yerde çok doğru bir aksesuar kullandınız? Yani siz hangi yerde çok doğru bir aksesuar kullandınız yorumlara yazın arkadaşlar. Şimdi Frank Gene'in yeni aksesuarlar geldi ama tabi bende yok. İsterseniz bakın Frank. Frank. Şu yok. Karşı konulmaz çekim. Jin'inki bu da yok arkadaşlar. İntikamcı ruhlar. Bunları deneyeceğiz. Dostluk maçında. İlk önce dostluk maçında alacağımız karakter Frank olsun. İlk önce Frank'le oynayalım. Frank'le bir de galaksi atalım ya arkadaşlar. Normalde bende olsaydı bu aksesuarlar arkadaşlar, ben gerçek maçta oynardım ama bende olmadığı için maalesef öyle oldu. Şimdi yıldız gücünü şunu daha çok seviyorum. Şu karşı konulmaz çekim. İlk önce bir okuyalım. Frank'in sonraki saldırısı düşmanları kendine çeker. Maç başına kullanım hakkı 3 arkadaşlar. Bu arada o Frank'in aksesuarı bende olsaydı onu ben gerçek maçta oynardım. Cinli aksesuarı da bende olsaydı gerçek maçta oynardım ama ikisi de yok. <laughs> Neyse bakalım botlarla savaşalım o zaman, ne yapalım. Keşke o aksesuarlar olsaydı da gerçek maçta savaşsaydık onlarla. Ama tabi savaşamıyoruz. Neden? Çünkü bende o aksesuarlar yok. Bu videoda da amaç o aksesuarları denemek. Evet, botlar birbirini alıyor arkadaşlar. Bu arada botlara yenildim şarkısı bakalım bugün gelecek mi, çok merak ediyorum. Bir adamlar gelsin aksesuar kullanacağım da gelmiyorlar ki. Leon botu mu? Görünmez oldu. Evet, görünmez seni boşa kullandı. Arkadaşım benim, ben geldim. Dur ver şunu da kullanayım. Ne oldu ben anlamadım. Ama neyse kaç. Lan bot beni alacak.
Arkadaşlar Frank in aksesuarını denedik. Mesela şimdi durun. Şimdi mesela karşı konulmaz çekim Frank in sonraki saldırısı düşmanları kendine çeker. Mesela biz de onu Nita'ya denedik ve kendine çekti düşmanı. Gerçekten çok iyi bir aksesuarmış Frank in. Ama ilk aksesuar mı ikinci aksesuar mı dersen ikinci aksesuar. Şimdi Cin'e geçelim arkadaşlar. Cin'in de aksesuarı şöyle. İntikamcı ruhlar. Ruh topu daha çok seviyorum. Cin geniş bir alandaki görünen tüm düşmanlara güdümlü bir füze fırlatır. Füzenin verdiği hasar gittiği uzaklıklara göre 800 puana kadar çıkabilir. Baş başına kullanım hakkı 3. Tabi her aksesuar gibi oldu. Gibi. Bazılarına buff geldi 2 oldu ama sonradan 3 yaptılar. Bu arada Cin'in seviye 10'u da 1512 vuruyormuş. Fena değil. Yakında bir düşman oldu mu kullanabiliyoruz bunu. Yani bile süresi yok. Ama kullandığımın yine süresi olur yani bunun yüksek ihtimalle. Colette bak sana gıcıklığım var. Bana çıkmıyorsun zaten. Onu niye kullanamıyorum şu anda ben? Şimdi öleceğim, kullanamayacağız hiç. Ölüyordum ben Colette'e. Colette botları da iyi yani, fena değil. Ben şunu alayım mı? Yani ana öldürdük la. Ya oğlum ya aksesuarı hiç kullanamadım ben. Kullanılmıyor. Yakında düşman yok. He, yakında düşman yokmuş. Öf ya, kullanamadım ya. Aksesuarı kullanamadım ki arkadaşlar. Bir daha oynayalım. Sonra aksesuarı kullandım mı direkt çıkayım ben. Çünkü aksesuarı kullanamadan bitti maç. Sinir oldum. Aksesuar yok, yakında düşman yokmuş. Aksesuara bak. Heh. Oo çok iyi lan bu. Lan bu çok iyi, tamam çıkış. Lan bu çok iyi. Arkadaşlar bu aksesuar çok iyi. Füze fırlatıyor. Cin'in kimi, Frank kimi derseniz bence Cin'in ki bu aksesuarın gelmesi lazımdı arkadaşlar şimdiye. Gerçekten arkadaşlar gelmesi lazımdı şimdiye. Arkadaşlar çok iyi.
Neyse arkadaşlar, burada videoyu sonlandırıyoruz. Frank'in mi Gene'in mi aksesuarını sevdiniz? Ben Gene'inkini daha çok sevdim. Çünkü bak Gene'inki yakına düşman olunca sonra bir tane nişanı atınca büyük bir roket fırlatıyor. Ve 800 hasar veriyor. Frank'inki de aksesuarı basıyorsun. Sonra Frank vurdu mu kendisine çekiyor savaşçıyı ve o savaşçıyı öldürüyor kolaylıkla açıkçası. İki aksesuar da böyleydi. Bu videomuz da bu kadardı. Daha fazla video için videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Siro Görgülü, MRS62 ve Eren Deniz Görgülü ve Mahmut Efe Korkmaz kanallarına da abone olmayı unutmayın. Hadi bay bayın, görüşürüz. Onların kanallarını da reklam etmiş olduk.